Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda dik üçgenlerden Pisagor bağıntısı ve kenarlarına göre özel üçgenleri anlatacağız arkadaşlar. Evet, Pisagor bağıntısı nedir arkadaşlar? Dik kenarların karelerin toplamı hipotenüsün karesine eşittir diyoruz arkadaşlar. Dik kenarlar nelerdir? Burada A ve C'dir. Yani dik kenarların kareleri toplamı A kare artı C kare neye eşittir? Hipotenüsün karesine eşittir diyoruz. Yani B kareye eşit olacaktır. Örnek sorumuza bakarsak 3'ün burada ne yapacağız? 3'ün karesi artı x'in karesi neye eşit olacaktır? 8'in karesine eşit olacaktır. 3'ün karesi 9 artı x kare eşittir 8'in karesi 64 olacaktır. Buradan x kare eşittir diyoruz. 69'u diğer tarafa atıyorum. 64'ten 9 çıkarsa ne olacaktır arkadaşlar? 55 olacaktır. Buradan ne olacaktır? X eşittir kök 55'tir diyoruz. Yani cevap A şıkkıdır. Yine Pisagor bağıntısı kullanmamız lazım. Ben öncelikle buraya y dersem y uzunluğunu bulmam lazım. Yani bir nolu üçgende Pisagor bağıntısını yazarsam ne olacaktır? 4 kök 3'ün karesi olacaktır. 4 kök 3'ün karesi artı 8'in karesi neye eşittir? Y'nin karesine eşittir diyoruz. 4 kök 3'ün karesi 48'tir. Artı 8'in karesi de 64 eşittir ne olacaktır? Y kareden. Burada ne olacaktır? Y kare eşittir diyoruz. 64 ile 48'in toplamı 112 olacaktır. Buradan y kare 112 olarak kalsın. Şimdi 2 nolu üçgende Pisagor bağıntısını yazıyorum. Bu ne olacaktır? Y kare artı 3'ün karesi eşittir x'in karesine eşittir diyoruz. Y kare dediğimiz ifade 112 idi. Yani 112 yazıyorum. Artı 3'ün karesi 9 eşittir x kareden. Ne olacaktır? X kare eşittir 121 olacaktır. X kare 121 ise x uzunluğu ne olacaktır? 11'dir diyoruz. Cevabımız E şıkkıdır. Evet, bu sorumuza baktığımız zaman x'in karesi artı 99'un karesi diyoruz. Yani dik kenarların karelerin toplamı neye eşit? Hipotenüsün karesi 101'in karesine eşittir diyoruz. Buradan 99'un ve 101'in karelerini alamayız arkadaşlar. O zaman ne yapacağız? İki kare farkını uygulayacağız. Yani 99'un karesini diğer tarafa atıyorum. Ne olacaktı? X kare eşittir 101 kare eksi 99'un karesi olacaktır. Buradan iki kare farkından 1 101 eksi 99 olacaktır. Bir farkını alıyorum. 101 eksi 99 çarpı bir de toplamını alıyorduk. O da nedir? 101 artı 99 diye. Peki buradan x kare eşittir diyoruz. 101'den 99 çıkartırsa 2.
101 artı 99'u topladığımız zaman ne olacaktır? 200 olacaktır. Yani x kare 400'e eşittir. Buradan x uzunluğu ne olacaktır? Hangi sayının karesi 400'ü verecektir? 20'nin karesi 400'ü verecektir. Dolayısıyla cevap 20'dir diyoruz. Evet, buraya baktığımız zaman burada da bu uzunluğu AB uzunluğu Y olsun diyorum. Önce bir nolu üçgende yani ABD üçgende Pisagor bağıntısını yazıyorum. Ne olacaktır? Y'nin karesi artı x'in karesi eşittir diyorum. 6'nın karesi yani 36'ya eşittir diyoruz. Daha sonra arkadaşlar büyük üçgen yani ABC üçgende yani büyük üçgen 2 nolu üçgende Pisagor bağıntısını yazıyorum. Yani ABC üçgeninde yazdığım zaman y'nin karesi artı dikkat edersek x artı 4'ün karesi olacaktır. Eşittir 9'un karesi nedir? 81'dir diyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Alttaki ifadeden üstteki ifadeyi çıkartıyoruz arkadaşlar. Çıkardığımız zaman ne olacaktı? Y'nin karesi gidecektir. X artı 4'ün karesi eksi x'in karesi olacaktır. Şu şekilde yazalım. X artı 4'ün karesi eksi x kare nedir? 81'den 36'yı çıkartıyoruz. O da ne olacaktır? 45 olacaktır. Buradan da x artı 4'ün karesi x kare olacak. Artı 8x artı 16'dır. Eksi x kare dediğimiz için x kareler birbirini götürecektir. Yani burada 8x artı 16 kalacaktır. Eşittir neye? 45'e. Peki 16'yı diğer tarafa atıyorum. 8x eşittir 29 olacaktır. Burada ne olacaktı? X uzunluğu 29 bölü 8'dir diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Bu sorumuza baktığımız zaman burada da yine Pisagor bağıntısını yazıyorum. Nedir? 11'in karesi artı y'nin karesi eşittir x'in karesine eşittir diyoruz. Y'nin karesini diğer tarafa atıyorum. Ne olacaktır? X kare eksi y kare eşittir 11'in karesi 121'dir diyoruz. Peki burada iki kare farkı uyguluyoruz. Yani x eksi y çarpı x artı y diyoruz. Eşittir 121. 121'in çarpanları nelerdir? 1 ile 120'nin çarpımı 121 verecekti. Bir de 120 çarpanı 11 çarpı 11'dir. Yani 11'in karesidir. Ama burada hem farkı 11 hem toplamları 11'i olur mu? Olamaz arkadaşlar. Çünkü neden? Burada benden dikkat edersek x ve y pozitif tam sayı diyor. Yani x ve y tam sayı uzunluklarıysa o zaman nedir? Burada x eksi y'ye küçük sayı 1, x artı y'ye büyük çarpanımız 121'i veririz. Yani x eksi y eşittir 1, x artı y eşittir 121 olacaktır. Taraf tarafa topladığımız zaman 2x eşittir 122 olacaktır. 2'ye bölüyorum. X eşittir 120 bölü 2, 122 bölü 2'den 61'dir diyoruz. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu sorumuza baktığımız zaman burada da yine harflendirme yapacağız. Burada AB ile DC uzunlukları eşit vermiş. Yani Y dersem burası da ne olacaktır? Y olacaktır. DE uzunluğu da A olsun diyorum. Öncelikle bir nolu üçgende, buradaki üçgende Pisagor bağıntısını yazıyorum. Yani A'nın karesi artı 8'in karesi 64 eşittir neye? Y'nin karesine eşittir diyoruz. Burada kalsın. Daha sonra 2 nolu üçgende, yani buradaki üçgende Pisagor bağıntısını yazıyorum. O da ne olacaktır? A artı 4'ün karesi A artı 4'ün karesi 16 eşittir neye? Y'nin karesine eşittir diyoruz. Dikkat edersek burada 2 nolu üçgenle 1 nolu üçgende birbirine eşitliyoruz. Her ikisi de y kareye eşittir. Yani ne olacaktır? A kare artı 64 eşit olacaktır. A artı 4'ün karesi, yani açılımını yazıyorum A artı 4'ün karesinin. A kare artı birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, yani 8A artı 4'ün karesi 16. 16 da burada var, artı 32 olacaktır. Buradan dikkat ettiğimiz zaman A kareler ne olacaktır? Birbirini götürecektir. 32'yi diğer tarafa atıyorum. Ne olacaktır? 8A eşittir 32 olacaktır. Buradan A uzunluğu kaçtır? 4'tür diyoruz. Peki A uzunluğunu 4 bulduk. Yazalım, burası nedir? 4. Şimdi büyük üçgene bakıyorum. Yani şöyle siyahla gösterdiğim üçgene baktığımız zaman AEC üçgeninde Pisagor bağıntısını yazıyoruz. Nedir? 8'in karesi artı 8'in karesi eşittir x'in karesi olacaktır. 64 ile 64'ün toplamı 128'dir. Yani x kare 128'e eşit. Buradan x uzunluğu ne olacaktır? 8 kök 2 olacaktır diyoruz. 128 nedir? 64 çarpı 2'dir arkadaşlar. 64 dışarıya 8 olarak çıkar. 2 içeride kalır. Yani cevap 8 kök 2 olacaktır diyoruz. Evet. Bu sorumuza baktığımız zaman da yine AD DC uzunlukları eşit vermiş. Eşitlik var. AD'ye A dersem DC'den ne olacaktır? A olacaktır. Önce büyük üçgende Pisagor bağıntısını yazıyoruz. Yani x'in karesi artı 2a'nın karesi diyoruz. Şu şekilde yazalım. Eşittir 11'in karesi nedir? 121'dir. Şimdi küçük üçgende Pisagor bağıntısını yazıyorum. Yani buradaki bir nolu üçgende. O da ne olacaktır? X'in karesi artı A'nın karesi neye eşittir? 7'nin karesi 49'a eşittir diyoruz. Şimdi buradan dikkat edersek 2A'nın karesi 4A kare. Burada A kare var. Benden ne istiyor? Soru X'i istiyor. X'i istiyorsam o zaman benim neyi bu yok etmem lazım?
A kareyi yani A'yı yok etmem lazım. Onun için ne yapıyorum? Yukarıdaki ifadeyi 4 ile, pardon özür dilerim. Aşağıdaki ifadeyi 4 ile çarpıp ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. 4 ile çarptım 4x kare. 1x kare çıkarttığımız zaman 3x kare olacaktır. Eşittir diyorum. 4 ile çarparsan 49 çarpı 4 ne olacaktır? 196 olacaktır. Yani 49 çarpı 4 196'ya eşittir. 121'i çıkartıyorum. Ne olacaktı buradan? 75 olacaktı. Yani 3x kare 75 eşittir. 3'e bölüyorum. X kare eşittir 25'ten. X uzunluğu ne olacaktır? 5 olacaktır diyoruz. Cevabımız C şıkkıdır. Evet, şimdi kenarlarına göre özel üçgenlere bakalım. Kenarlarına göre özel üçgenlerden birincisi 3, 4, 5 özel üçgenidir. Yani 3K, 4K, 5K özel üçgeni. K değerine 1 yazarsak ne olacaktır? 3, 4, 5 özel üçgeni karşımıza çıkacaktır. K'ya 2 değerini yazdığımız zaman 6, 8, 10 özel üçgen olacaktır. K'ya 3 değerini yazıyorum. 9, 12, 15 özel üçgeni karşımıza çıkacaktır. K'ya 4 yazdığımız zaman da 12, 16, 20. K'ya 5 değerini yazdığımız zaman da 15, 20, 25 diye özel üçgenler karşımıza çıkar arkadaşlar. Bu özel üçgenleri adımız gibi iyi bilmemiz lazım. Evet, sonraki özel üçgenimiz 5K, 12K, 13K özel üçgeni. Yani 5, 12, 13. K'ya 1 değerini yazdığımız zaman 5, 12, 13 özel üçgeni karşımıza çıkacaktır. K'ya 2 değerini yazdığımız zaman 10, 2 yazdım 24, 2 yazarsam ne olacaktır? 26 özel üçgen olacaktır. K'ya 3, 4, 5 değerlerini yazarak da yine farklı özel üçgenleri elde ederiz. Peki sonraki özel üçgenimiz 8, 15, 17 özel üçgeni. Yani K1 yazdığımız zaman 8, 15, 17 olacaktır. K'ya 2 değerini yazdığımız zaman da 16, 30, 34 özel üçgeni olacaktır diyoruz. Sonraki özel üçgenimiz 7K, 24K, 25K özel üçgeni. K'ya 1 değerini yazdığımız zaman 7, 24, 25 olacaktır. K'ya 2 değerini yazdığımız zaman 14, 48, 50 özel üçgenleri karşımıza çıkacaktır arkadaşlar. Sonra dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa, yani 2K'ya K ise Dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs uzunluğu dik kenar uzunluklarından küçüğün kök 5 katına eşittir diyoruz. Yani dik kenarlardan biri diğerinin iki katıysa hipotenüs küçük kenarın kök 5 katıdır. Peki dik kenarlardan biri diğerinin 3 katıysa, yani K'ya 3K ise o zaman hipotenüs küçük kenarın kök 10 katına eşittir diyoruz. Yani dik kenarlardan biri diğerinin 2 katıysa hipotenüs küçüğün kök 5 katı oluyor. Eğer ki dik kenarlardan biri diğerinin 3 katına eşit ise o zaman hipotenüs küçük kenarın kök 10 katına eşittir diyoruz. Bunların dışında arkadaşlar başka özel üçgenlerimiz var mı? Evet var arkadaşlar. Bunlar nelerdir dediğimiz zaman 12, 35, 37 özel üçgeni, daha sonra 9, 40, 41 özel üçgeni, daha sonra 20, 21, 29 özel üçgenimiz ve aynı zamanda 11, 60, 61 özel üçgenlerimiz de yine karşımıza çıkacaktır. Bu özel üçgenler pek fazla kullanılmaz ama nadiren de olsa karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Bu sorumuza baktığımız zaman da yine dik uzunluklar vermiş. Yani bir dik üçgen var. 5'e 13, ne 5 13 özel üçgeni vardı? 5, 12, 13 özel üçgeninden dolayı AD uzunluğu ne olacaktır? 12'dir diyoruz. Daha sonra buraya baktığımız zaman da 9, 12 ne özel üçgen var? 9, 12, 15 özel üçgenimiz vardı. Yani 3, 4, 5'in 4 katını alıyorum. Ne olacak? Pardon, 3 katını alıyorum. 9, 12, 15 olacaktır. Evet, buraya baktığımız zaman da önce buradaki üçgene bakıyorum. Bir nolu üçgende 8, 17, 8, 15, 17 özel üçgeninden dolayı EC uzunluğu nedir? 15'tir. EC ile AB uzunlukları eşitmiş. O zaman bu AB de nedir? 15 olacaktır. Şimdi 2 nolu üçgene bakıyorum. Maviyle gösterelim. Dikkat edersek 15'e bu uzunluk ne? 25. 15 ne 25 özel üçgeni var dediğimiz zaman 15, 20, 25 özel üçgenimiz var arkadaşlar. Yani 3, 4, 5'in arkadaşlar kaç katını alıyoruz? 5 katını alıyoruz. 3'ün 5 katı 15, 4'ün 5 katı 20. O zaman 5'in 5 katı 25 olacaktır. Dolayısıyla burada x uzunluğu nedir? 20'dir diyoruz. Şimdi buradaki üçgene baktığımız zaman da uzunluklar x, x artı 2, x artı 4. Burada şuna dikkat edeceğiz. Kenarlar arasında ikişer ikişer artış var. Dikkat edersek x, x artı 2 olmuş, 2 artmış. Daha sonra x artı 4 artmış. Yani 2 daha artmış, x artı 4 olmuş. Yani kenarlar Kenarlar arasında ikişer ikişer artısı varsa ne düşünüyoruz? Diyoruz ki hangi özel üçgende kenarlarda ikişer ikişer artı söz konusu oluyor? 6, 8, 10 özel üçgene baktığımız zaman dikkat edelim. Kenarlar arasında ikişer ikişer artı var arkadaşlar. Dolayısıyla bu nedir? 6, 8, 10 özel üçgenidir. Yani x uzunluğu kaçtır? 6'dır diyoruz. Başka özel üçgen sağlar mı? Hayır, sağlamaz. Sadece 6, 8, 10'da kenarlar arasında ikişer ikişer artı söz konusudur. Bu sorumuza baktığımız zaman da benden soruda A ve D noktaları arasındaki uzaklık kaç santimdir diyor. Şöyle çizelim A ile D noktasını. AD'yi bulmak için arkadaşlar ne yapıyorum? D'den şöyle uzatıyorum. Buradan bir dik üçgen oluşturuyoruz. Farklı renkle gösterelim. Buradan da uzattığım zaman dikkat edersek burada dikdörtgen oluşturuyoruz. 5 ise bu uzunluk da 5'tir. BC 15 ise burası da ne olacaktır? 15 olacaktır. Şimdi dikkat ettiğimiz zaman arkadaşlar bu uzunluk kaç? 8. Burası kaç? 15. 8, 15'in ne özel üçgeni vardır? 17 özel üçgeni vardır. Yani cevabımız 17'dir diyoruz. Bu sorumuzda da benden x uzunluğunu istiyor. Burada dikkat edersek AD uzunluğu 17 demiş. Hemen gösterelim. AD 17. BD uzunluğu da 10 demiş. Şu BD'yi gösterelim. BD de ne? 10'a eşitmiş. Burada arkadaşlar şunu yapıyorum. Ben D'den aşağıya çiziyorum. Öncelikle. Buradan şöyle uzattığımız zaman bir dik üç, yani dikdörtgen oluşturuyoruz. 3 ise burası da ne olacaktır? 3 olacaktır. Dikkat ettiğimiz zaman bu uzunluk kaç oldu? 8 oldu. 8 ne? 10 özel üçgeni var. 6, 8, 10 özel üçgeninden dolayı bu uzunluk kaç olacaktır? 6 olacaktır. Şimdi diyorum ki bunu da E'den de uzatalım. Burasını da uzattığımız zaman dikkat edelim. Burası 8 ise burası da 8. 2 ise burası da ne olacaktır? 2. Şimdi büyük üçgene bakıyorum. Bu uzunluğumuz kaçtır arkadaşlar? Burası 8. Burası 17. Dikkat ettiğimiz zaman bu uzunluk 17'dir. 8 ne 17 özel üçgen var? 8, 15, 17 özel üçgeni vardır. Yani x artı 8 uzunluğu 15'e eşit. Buradan x uzunluğu nedir? 7'dir diyoruz. Cevabımız B şıkkıdır. Boyları 18 santim ve 24 santim olan iki mum aralarında 24 santim mesafe olacak şekilde yerleştiriliyor diyor. Mumlardan soldaki dakikada 6 santim diyor. Buradaki Soldaki mum dakikada 6 santim, yani dakika 60 saniyede, şöyle göstereyim, 60 saniyede 6 santim yanıyormuş. 60 saniyede 6 santim yanıyor. Peki diğer muma baktığımız zaman diyor ki diğer mumda, yani sağdaki de dakikada 3 santim yanıyor. Yani 60 saniyede bu da ne yanıyormuş? 3 santim yanıyormuş. 100 saniye sonunda diyor mumların uç noktaları arasındaki uzaklık kaç santim olur? Şimdi bu soldaki muma baktığımız zaman 60 saniyede 6 santim yanıyormuş. Diyorum ki o zaman 100 saniyede kaç santim yanar? 60'ta 6 santim yanarsa 100 saniyede 10 santim yanacaktır. Peki 10 santim yandı. Ne kalacaktır? Yani şöyle 10 santim yandı. Burada ne kalacaktır? 8 santim kalacaktır diyoruz. Yani burası ne? 8 santim kalacak. Soldaki mum da 8 santim kalıyor. Peki sağdaki muma bakıyorum. 60 saniyede 3 santim yanıyorsa 100 saniyede arkadaşlar kaç santim yanacaktır? 60'ta 3, yani 20 saniyede 3'e böldüğümüz zaman 20 saniyede 1 santim yanıyor. O zaman 100 saniyede kaç santim yanar dediğimiz zaman yüzde de ne olacaktır? 5 santim yanacaktır diyoruz. 5 santim yandığı zaman şöyle 5 santim yanıyor. O zaman buraya ne kalacaktır? 15 santim kalacaktır diyoruz. Şimdi benden soruda bu mumların en son uç noktaları arasındaki mesafe diyor. Yani uç noktalar bu şekilde çizeyim. Bu uç noktalar arasındaki uzaklık, yani x dersem x'i istiyor benden soruda arkadaşlar. Peki burada ne yapacağız? Bir dik üçgen oluşturayım diyorum. Uzatıyorum. 8 ise burası da ne olacaktır? 8 olacaktır. O zaman yukarıya ne kalacaktır? 7 kalacaktır 15 olması için. 24 ise burası da 24. Dikkat edelim. 7, 24, 25 özel üçgenden dolayı cevabımız 25'tir diyoruz. Evet, bu sorumuza baktığımız zaman uzunluğu 15 metre ve binaya uzaklığı x artı 3 metre olan direk devrilerek direğin üst ucu bir binaya yaslanıyor diyor. Şimdi sorumuzda uzunluğu 15 santim olan bir direğimiz var. Devrildi. O zaman burası da AB üstü de ne olacaktır? 15 olacaktır. Binaya uzaklığı x artı 3 metreymiş. Şu şekilde gösterelim. Burası x artı 3 metre. Direk devrilerek direğin üst ucu bir binaya yaslanıyor. Direğin binaya temas ettiği noktanın diyor. Yani buranın yerden yüksekliği x metre diyor. Yani yerden yüksekliği burası x metre olduğuna göre diyor. Burası dik.
Olduğuna göre x değeri kaçtır diyor. X, dikkat ettiğimiz zaman burada özel üçgen söz konusu arkadaşlar. X, x artı 3, 15. Hangi özel üçgene uyar dediğimiz zaman burada 9, 12, 15 özel üçgenine uyacaktır. Yani x'e 9 değerini yazıyorum 9. X'e 9 değerini yazdığım zaman 12. Ne oldu? 9, 12, 15 özel üçgenine uyuyor. Dolayısıyla x uzunluğu nedir? 9'dur diyoruz. Sorumuza baktığımız zaman da 25 metre uzunluğundaki bir merdiven diyor. 20 metre yüksekliğindeki yer düzlemine dik duvarın ucuna yerleştiriyor. Öncelikle bir dik duvarımız var. Onu şöyle çizelim. Bu şekilde bir duvarımız olsun. Bu da bizim yer düzlemimiz. Burası yer. Burası da ne? Duvar. Peki ne diyor? Uzunluğu 25 metre uzunluğundaki bir merdivenimiz var. Merdivenimiz 20 metre uzunluğundaki, yani duvarın uzunluğu 20 metre. 20 metre yüksekliğindeki yer düzlemine dik duvarın ucuna yerleştiriliyor diyor. Peki merdivenimizin uzunluğu kaç santim? 25 metreymiş. Şöyle ucunu şu şekilde yerleştiriyor. Merdivende ne? 25 santim. Bana soruda diyor ki merdivenin üst ucu diyor. Merdivenin üst ayağı, şöyle göstereyim. Merdivenin üst ayağı duvardan 13 metre aşağı kaydığında diyor. Üst ayak nedir? Duvardan 13 metre aşağı kayıyor. Şöyle 13 metre aşağı kaydırdığımız zaman aşağıya ne kadar kalacaktı? Burası 7 kalacaktır. Kaydığında diyor merdivenin alt ayağı bulunduğu yerden kaç metre duvardan uzaklaşır diyor. O zaman merdivenimiz ne olacak? Şu şekilde olacaktır. Yine merdivenin uzunluğu değişir mi? Hayır, değişmez. Merdiven uzunluğu yine nedir? 25 olacak. Öncelikle arkadaşlar şöyle yapalım. Burada 20, 25. Ne 20, 25 özel üçgeni vardı? 15, 20, 25 özel üçgeni vardı. O zaman buradaki uzunluğumuz ne olacaktır? 15 olacaktır. 15, 20, 25'ten dolayı 15. Üst ucu 13 metre aşağı kaydırdık. O zaman burada ne var? Bu sefer 7, 25 yani 7, 24, 25 özel üçgen karşımıza çıkıyor. O zaman burası ne olması lazım? 24 olması lazım. Ben ne kadar uzaklaşmaktadır diyor. Burası x olsun. Dikkat edersek x artı 15 neye eşittir? 24'e eşittir diyoruz. Buradan x uzunluğu 9'dur diyoruz. Yani duvardan alt ayağı bulunduğu yerden 9 metre duvardan uzaklaşacaktır diyoruz.